Mis gibi koktu, ne yapıyorsun Mihriban abla?
Çocuklara puding pişiririm.
Sen Haldun Bey'le buluşmayacaktın değil mi?
Yok.
Hayır, buluşacaksan Gülcan bakar çocuklara. Bak randevun varsa iptal etme, gücenirim Mihriban abla.
Merak eleme. Randevum falan yok.
Bir sorun mu var yine Mihriban abla?
Nece diyeyim Şehrazat? Haldun sanki başka biri kim göründü gözüme.
Sana yalan mı söylüyor? Yani söylediklerine mi inanmadın?
Yalan söylemesi için bir sebep yoktur ama... Ne bileyim işte, içim hiç rahat değil.
İçimiz en doğruyu söyler Mihriban abla. Ama inşallah kendine de ona da haksızlık etmiyorsundur.
Hı hı, İnşallah.
Sana o herifi bir daha görmeyeceksin demedim mi ben?
Ne oldu baba? Niye böyle konuşuyorsun ya?
Cehennem olup gitsin hayatımızdan. Yoksa bu defa gerçekten katil olacağım Sezen, anlıyor musun? Katil.
Baba, ne olduğunu anlatacak mısın? Ne bu halin?
O zibidinin annesi geldi bugün. Güçlü, muktedir Seval İnceoğlu. Beni doğduğum ülkeden, şehrimden kovmaya kalktı.
Ne?
Kızını da alıp gitmek için kaç para istiyorsun dedi bana.
Ne söylüyorsun sen baba?
Satılık mıyım lan ben? O kadar şerefsiz, adi bir adam mıyım? Ne hallere düştüm Sezen. Ne hallere düştüm. Nereye? Sezen nereye?
Aç kapıyı! Bırak, aç şu kapıyı! Aç kapıyı!
Sezen, Sezen ne oldu?
Siz nasıl insanlarsınız ya? Siz ne biçim, ne aşağılık insanlarsınız?
Ya ne oldu Sezen?
İnsanların hayatıyla istediğiniz gibi oynayabilirsiniz değil mi? Çünkü paranız var.
Ya bir sakin ol, geç içeri.
Bırak be! Dokunma bana! Bir daha sakın dokunma, tamam mı?
Ya Sezen ben bir şey mi yaptım? Bilmeden üzdüm mü yani seni?
Annen hayatınızdan çıkalım diye babama para teklif etmiş ya. Allah'ım bizi ne sanıyorsunuz siz ne?
Para mı teklif etmiş?
Kaç para istiyorsun demiş. Kızını da alıp bu şehirden gitmek için kaç para istiyorsun demiş.
Sezen ben...
Bırak beni! Seni bir daha görmek istemiyorum.
Annem bu hale geldi ha. İnanamıyorum. Bunun hesabını verecek. Annem bana bunun hesabını verecek.
Burak nereye? Burak nereye?
Sezen. Tamam. <laughs> Suçluyum Allah'ım. <laughs> Günahım büyük. Kendimi savunacak yüzüm yok belki. Ama bu kadarını da hak etmiyorum ya. Bilmediklerine çok şey var halbuki.
Demek Eda'yı gözün tuttu Şehrazat.
Hı hı, evet. Bugün Bennu'nun projesini getirdi bana. Daha aktarırken bile işe ne kadar hakim olduğunu gördüm.
Çok çalışkan çıktı.
Doğru seçim yapmışız yani.
Bence bin yapı için çok büyük bir şans.
Ben çok memnunum bu durumdan. Benim halim ortada. <laughs>
Sen artık yarım gün çalışmaya geçsen iyi olacak. Doğumuna fazla bir şey kalmadı sayılır.
Merak etme anne, ben bundan sonra Bennu'yu hiç çalıştırmayacağım.
Yok artık, o kadar da değil.
Peki Eda'ya Asya kulelerinin tamamını emanet edebilir miyiz? Ne diyorsunuz? Kız tecrübesiz değil ama ne de olsa bin yapıda yeni. Hı?
Bence Şehrazat süpervizörlük yaparsa hiçbir sorun çıkmaz.
Aa, bu nereden geldi şimdi aklına?
Bence çok iyi bir fikir.
Sen ne dersin?
Bilmem ki. Doğru olur mu?
Neden doğru olmasın ki?
Hayır yani Eda bunu nasıl karşılar?
Emineciğim kapıya bakar mısın?
Bence sevinmesi gerek. Böyle neredeyse hazır bir projede çalışacak. Sayende başarısız olma şansı olmayacak.
Tamam, eğer siz öyle düşünüyorsanız memnuniyetle.
Aa, Burak hoş geldin.
Ne yaptın sen anne? Ne yaptın sen? Yakıştırdın mı kendine bu davranışı?
Ne oluyor?
Benimle saygılı konuş.
Hiç utanmadın değil mi? Bu kadar düştün mü sen anne, düştün mü?
Bir katilin kızıyla birlikte olmana göz yumacağım mı sanıyorsun? Ayrılacaksın Burak. O kızdan ayrılacaksın.
Asla ayrılmayacağım.
Burak ne diyor anne?
Sezen'in babasına gitmiş bugün. Kızını da alıp buralardan gitmek için ne kadar istiyorsun diye sormuş.
Az bile yaptım. Az bile. O adam teyzenin ölümüne neden oldu. Niye anlamıyorsun bunu? Bir katilin kızıyla birlikte olmak içine sinecek mi?
Anne yeter. Sezen benim kız kardeşim ve bunda onun hiçbir günahı yok.
Maalesef Kerem. Kız kardeşim dediğin kız bir katilin kızı.
Senin katil dediğin de benim babam.
Senin o adama hala baba diyebilmeni bir türlü...
Yeter anne! Yeter.
Sana son kez söylüyorum Burak. Eğer teyzenin hatırasına birazcık saygın varsa o kızdan ayrılırsın.
Ben Sezen'i seviyorum anne. Hayatımda ilk kez bir kızı seviyorum ben.
Burak, Burak, Burak tamam.
Buramdan hem de. Hayatımda ilk kez kalbimi hissediyorum ben.
Lütfen. Şş, tamam.
Sezen'den asla vazgeçmeyeceğim.
Burak lütfen sakin ol. Tamam. Burak.
Bu okuduğumuz masalın yapbozu değil mi?
Gülliver'in gezilerini okumuştuk ya. Bu da Gülliver Cüceler Ülkesi'nde.
Lilliputların ülkesi.
Evet.
Bir sürü Lilliputlu olacak değil mi burada?
Olacak. Bak buranın. Bak bu da buranın.
Alo?
İyi akşamlar Mihriban. Ben Haldun.
Sənə də iyi akşamlar Haldun.
Nasılsın? Ne yapıyorsun?
Yaxşıyam. Uşaqlarla beraber evde yapboz oynuyoruz.
Anladım. Ben şey için rahatsız ettim. Yarın öğlen görüşelim mi diyecektim.
Yarın günlerden cümə. Ofis yoğun olur. Ama görüşebilecek vəziyyətdə olursam seni arayaram.
Bir problem mi var Mihriban?
Yo.
Geldiğimden beri bana karşı çok mesafelisin. Bir yanlışım olduysa bilmek isterim.
Mən senin başının bəladan kurtulmasına sevindim Haldun. Allah sana bir daha elə dertler vermesin.
Sağ ol ama ben seninle tekrar beraber olacağım anı iple çekerken sen benimle görüşmek istemiyor gibisin.
Mən indiki durumumu söyləyirəm sənə Haldun.
Peki Mihriban, telefonunu bekleyeceğim.
Tamam.
Çok özür dilerim. Çok tatsız bir gece oldu.
O nasıl söz Bennu?
Sen kendini üzme sakın. Hamilesin Bennu. Bak artık sakin olman lazım.
Olmaya çalışıyorum ama. İyi geceler.
Hadi canım.
İyi geceler.
Tekrar kusura bakmayın ne olur.
İyi geceler.
Kerem. Kerem biliyorum. O adam senin baban. Daha doğrusu dünyaya gelmene neden olan adam.
Anne lütfen.
Ama sen de anla beni ne olur. Kabullenemiyorum. Annenin daha 17 yaşındayken...
Anne. Sen bunu nasıl yapabildin?
Ne demek bu? Çünkü ancak bu dilden anlar o.
Anladı mı peki? Anlasaydı parayı almış çoktan çekip gitmiş olurdu değil mi? İki kere bana geldi anne. İki kere. Kardeşinle konuş, kızımın peşinde dolaşmaktan vazgeçsin demek için.
Ne?
Bizi hayatından çıkar dedi. Ne sen beni arayıp bulmuş ol, ne ben seni görmüş olayım. Sen bir de bu adama gidip para teklif ediyorsun.
Semih Özşener gurur abidesi mi oldu şimdi? Niye savunuyorsun o adamı? Bana daha çok acı vermek için mi?
Ben sana o adamı savunmuyorum anne. Sadece olanı söylüyorum. Semih Özşener de en az senin kadar karşı bu ilişkiye.
Benim buna inanmamı bekleme Kerem. Asla. Asla inanmam buna.
Ondan nefret ediyorsun. Onun da bir gururu olabileceğini düşünmek bile istemiyorsun. Tamam, sen öyle düşün. Ama gerçekleri çarpıtma.
Anlamıyorsun beni. Biricik kardeşimin toprağa girmesine neden olan adamın kızıyla oğlunu...
Anne! Sen bu nefretle yaşayamazsın. Senin bu nefretin hepimizi zehirler.